Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hesabımı tanıtacağım. Arkadaşlar ilk önce hareketlerimden bunlar var. Böyle. Bu var. Gösteriyorum. Bunlar var. Böyle kakibara var. Bu var. Hello Kitty dansı var. Yine kakibara dansı var. Burada da işaretler falan var sanırım. Böyle. Kalp atıyor kız. Böyle. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arabalarımı göstereceğim. Arkadaşlar böyle. <clears throat> Çok kötü. Pek param olmadığı için alamadım. Ve sırt çantamı göstereceğim. Bunlar var arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar şimdi kıyafetlere geçelim. Böyle kıyafetler falan. Böyle yüzlerim var arkadaşlar. Böyle. Hepsi de çok tatlış. Burada paralar var. Böyle. Arkadaşlar böyle kıyafet, kıyafetler falan var. Bunlar paralı. Arkadaşlar benim sadece bir tane zırhım var. Bir tane yoldaşım var. Fakirim. Böyle iki tane hareket var. Aslında şunu alsam mı? Bunu alayım mı arkadaşlar? Bunu alamam. Peki bunu alayım mı? Yok. Arkadaşlar saçlar var böyle. Ay ya. Arkadaşlar saçlarım bunlar. Şunu takalım. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar kıyafetlerim de bunlar. Şu falan var. Bu da var. Şöyle Hello Kitty, ay Hello Kitty diyorum. Kur'an güncellemesinin şeyleri var böyle kıyafetleri. <coughs> Bunlar var arkadaşlar. Bunu seçeyim mi? Ya bunu seçeyim mi? Böyle Voltz takımının kıyafeti var. Tüm takımların. Voltz, Leaf. Leaf nerede? Heh. Voltz, Leaf, Lame. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi altları gösteriyorum. <coughs> Arkadaşlar böyle pantolon, etek falan var. Böyle. Ben bunu takıyorum. Şimdi şapkalara geçelim. Arkadaşlar bunlarım var benim. Bu falan var, bu var, bu var. Bu var, bu var, bu var. Böyle şeyler var. <coughs> Şimdi kulaklıklara geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar kulaklıklarımdan bunlar falan var. Şunlar. Eldivenlerim pek yok. Bu falan var.
Ay. İşte bunlar var arkadaşlar. Bir de ayakkabılarım var böyle. <coughs> Gözlük falan. İki tane de maskem var. Ben bunları pek kullanmıyorum. Böyle sırt çantalarım var. Çanta falan. Böyleydi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi evimi göstereceğim. Durun, ışınlanmalıyım. Aa, aa pet, petleri unuttuk. Arkadaşlar petlerim böyle. Siz yazıları boş verin. Böyle. Tavuk falan var. Joker Sadık Dost var. Sılarayıcı falan var arkadaşlar. Petlerim böyle. <coughs> Arkadaşlar yani hesabımda bunlar. Ah. Açıl. Heh. Arkadaşlar benim Yoni hesabım bu. Bu benim eski karakterim. <coughs> Ay ne oluyor? Arkadaşlar. Ka- karakterim çok kötü değil mi? on bir takipçim var. <coughs> dört kişiyi takip ediyorum. O kadar kötü ki. Arkadaşlar çıkartmalarım. Ulan. Bir sürü şey gelmiş. Neyse onları alırız. Arkadaşlar çıkartmalarım bunlar. Böyle. Bu kadar. Arkadaşlar fix deck fi aman fis aman işte balık dekste, yani fish dekste ki balık falan deniz deniz hayvanlarım bunlar pek yok çünkü ben e, pek okyanustan denizden mi okyanustan mı gölden mi bir şey tutmuyorum. <coughs> Arkadaşlar şimdi benim evim burası arkadaşlar, benim kullandığım ev değil. Arkadaşlar ben bu evde böyle yeşil ekran yapıyorum ve çekiniyorum arkadaşlar bu evde. Arkadaşlar benim pek evim yok. Sadece iki tane evim var. Bunu kullanıyorum. O kadar fakirim ki arkadaşlar. Lan. Bu evi göstereyim. <coughs> Arkadaşlar şu param yeterse evlere alacağım. Arkadaşlar çok fakirim. Böyle bir parti yeri falan var. Burada mutfak var. Arkadaşlar burası salon. Hem de benim yatak odam. Böyle burada arkadaşlar bunun içine böyle giriyorsunuz. Böyle oluyor arkadaşlar. Çıkamıyorum ben. Heh. Çıktım. <coughs> Arkadaşlar böyle burada robot var. Zaten biliyorsunuz onu. Arkadaşlar burada da banyo falan var. Banyo, piş piş, tuvalet, lavabo. Başka göstermediğim bir şey var mı arkadaşlar? Bir bakayım arkadaşlar başka, başka göstermediğim şey. Arkadaşlar benim aldıklarım bunlar. Bunu da göstereyim dedim. <coughs> Arkadaşlarım bunlar.
Okuldan arkadaşlarım falan var. Arkadaşlar günlük seriyi alalım. Günlük serim böyle. Arkadaşlar bakalım başka göstermediğim bir şey var mı? Bakayım. Başka göstermediğim bir şey. Arkadaşlar fotoğraf çekineceğim, durun. Şöyle. Durun arkadaşlar. Şey, e, şu şeye gelip çekeceğim. O benim takımım çünkü. Arkadaşlar şimdi çıkartma ekleyelim. Ok yok mu? Tamamdır arkadaşlar. Şimdi Türk bayrağı da ekleyelim. Bir de şey ekleyelim. Tamam. Kaç? Sekiziz. Paylaşılıyor. Paylaştım arkadaşlar. Beğenelim. Teker teker. Ay. Beğenemedim. Ben. Hepsini beğenmişim sanırım arkadaşlar. Arkadaşlar videom bu kadardı. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum ve abone olmayı da unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar duyun, ay durun, evimi de, evimi de beğenin. Bay bay arkadaşlar.